Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on altı Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her gün paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Çin'in ve diğer tüm merkez bankalarının altın art-, altın alımını arttırması sebebiyle altın fiyatlarındaki yükselişin hala devam edeceği e, belirtiliyor. Dünyadaki altın fiyatları artıyor, ons altını artıyor. Bu yüzden de altın fiyatları yükselişe geçmiş vaziyette. Biz de altın fiyatlarını sizlere aktaralım. Tabii bu altın fiyatlarında kuyumculardan kuyumculara, bankalardan bankalara makas aralıkları geniş olabiliyor. O yüzden fiyat farklılıkları oluşabiliyor. Onu bilgilendirmesini sağlayalım. E, gram altına başlıyoruz. Gram altın alış fiyatı bin yüz altmış lira, satış fiyatı bin yüz altmış bir lira. Çeyrek altın alış fiyatı bin sekiz yüz yetmiş sekiz lira, satış fiyatı bin dokuz yüz on altı lira. Yarım altın alış fiyatı üç bin yedi yüz elli altı lira, satış fiyatı üç bin sekiz yüz otuz üç lira. Tam altın alış fiyatı yedi bin beş yüz doksan lira, satış fiyatı yedi bin altı yüz altmış altı lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı yedi bin yedi yüz otuz bir lira, satış fiyatı yedi bin sekiz yüz dokuz lira. on dört ayar altın alış fiyatı altı yüz yetmiş bir lira, satış fiyatı altı yüz yetmiş dokuz lira. on dört ayardan düşük ayarlı altın da almayın, sekiz ayar altını tavsiye etmiyorum. on sekiz ayar altın alış fiyatı sekiz yüz altmış bir lira, satış fiyatı sekiz yüz altmış dokuz lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı bin yetmiş üç lira, satış fiyatı bin seksen beş lira. Reşat altın alış fiyatı yedi bin beş yüz yetmiş üç lira, satış fiyatı yedi bin altı yüz kırk dokuz lira. Ata altın alış fiyatı yedi bin yedi yüz otuz beş lira, satış fiyatı yedi bin sekiz yüz on üç lira. Gram altın diğer ismiyle iki buçukluk altınla devam ediyoruz. Gram altın alış fiyatı on sekiz bin dokuz yüz yetmiş altı lira, satış fiyatı on dokuz bin yüz altmış sekiz lira. Beşli altın yani beşi bir yerde alış fiyatı otuz yedi bin dokuz yüz elli iki lira, satış fiyatı otuz sekiz bin üç yüz otuz altı lira. Ons altın alış fiyatı bin dokuz yüz on dokuz dolar, satış fiyatı bin dokuz yüz yirmi dolar. Gümüş alış fiyatı on dört lira altmış dört kuruş, satış fiyatı on dört lira altmış sekiz kuruş. Hamit altın alış fiyatı yedi bin beş yüz yetmiş sekiz lira, satış fiyatı yedi bin altı yüz elli dört lira. Bu videomuzda on altı Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi günün geniş çerçeveli altın fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.